Çok, çok ilginç bir şeyle karşılaştım. Sizi bir arkadaşımla tanıştıracağım şimdi. Murtaza koydum adını. Emekçi abimiz. Ne yapıyorsun moruk? İşler nasıl? Ha bende ne olsun işte takılıyorum. Rodaj bitireceğim, dolanıyorum öyle. Karaburun'a doğru gidiyorum. Ha İzmir'deki değil lan. Karadeniz tarafındaki Karaburun. İyi hadi görüşürüz. Çok ilginç bir abimiz. Bunlar kim lan? Dolanıyorlar öyle. Dolansınlar bakalım. 250. 250.
Makine güzel.
Eyvallah.
Hele 250 bak CBR. Bunlar yanlıyor mu abi? Güzel yanlıyor mu?
Ben yapmıyorum ya. Yapan yapıyor da ben yapmıyorum. Kıyamıyorum makineye.
Ben vallahi acımıyorum abi.
Ben kıyamıyorum abi.
Senden ricam şu kameraya bakarak bir eşine pişman olduğunu söyle bir sesle.
Tülay! Seni çok seviyorum, pişmanım. Gel geri gel. Yalvarıyorum, elini ayağını öpeyim ne olursun. Bir kere olsun sesini duyayım ne olur.